Gizemli Köşe kanalına hoş geldiniz. Bu, gerçekten aklınızı başınızdan alacak bir konu. Bugün çok önemli ve çoğu kişinin göz ardı ettiği bir konudan bahsedeceğim. Türkiye'de tarikat denince aklınıza sadece zikir çeken zararsız adamlar mı geliyor? Keşke her şey bu kadar basit olsaydı ama maalesef gerçekler farklı. Gerçekte milyonları etkileyen devasa bir sömürü, baskı ve batıl inanç ağıyla karşı karşıyayız. Bu yapı çok daha derin ve karmaşık. Bu ağ, insanların inançlarını kendi çıkarları için kullanıyor. Paralarını, akıllarını, hatta hayatlarını çalıyor. Nurcular, Süleymancılar, Menzil, İsmail Ağa, Nakşibendiler ve daha niceleri. Hepsinin ortak noktası, gerçek dini perdeleyip kendi çıkar sistemlerini kutsallaştırmak. Eğer hazırsan, şimdi başlıyoruz ve perdeyi aralıyoruz. İlk durağımız Nurcular. Türkiye'de dini cemaatler arasında en çok tartışılan ve en çok takipçisi olan gruplardan biri. Yüz binlerce insan, Said Nursi'nin yazdığı Risale-i Nur külliyatı etrafında toplandı ve bu eserler yıllar içinde bir inanç sisteminin temel taşı haline geldi. Said Nursi'nin Risale-i Nur külliyatı etrafında örgütlenen bu yapıdan FETÖ gibi bir canavar çıktı. Fethullah Gülen bu külliyatı kendi çıkarları için kullandı ve binlerce insanı peşinden sürükledi. Risale-i Nur, neredeyse Kur'an'ın yerine kondu. Okursan kurtulursun denildi. İnsanlara bu kitapları okumadan kurtuluşun mümkün olmadığı telkin edildi. Gençler dershaneler, ışık evleriyle sisteme çekildi. Sıcak karşılama, bedava yemek, ardından sürekli risale dersleri. Bu evlerde gençlerin hayatı adım adım cemaatin kontrolüne girdi. Dış dünya günahkar, tek sığınak cemaat fikri aşılandı. Gençler, ailelerinden ve arkadaşlarından uzaklaştırıldı. Cemaatin dışında kalan herkes tehlikeli ve günahkar olarak gösterildi. Eleştirel düşünce yok, abiler, ablalar ne derse o. Sorgulamak, şüphe etmek yasak, itaat ise en büyük erdem olarak sunuldu. Rüyalarla, işaretlerle insanları manipüle ettiler, paralar toplandı, kararlar alındı. Her adımda, cemaatin liderlerinin sözleri kutsal kabul edildi. FETÖ'nün darbe girişimi bile rüyalarla meşrulaştırıldı. İnsanlar, gördükleri rüyalarla darbe gecesine hazırlanıp, yapılanları haklı görmeye başladı. Bugün farklı nurcu gruplar hala aynı yöntemlerle insanları kendilerine bağlıyor. Her grup, kendi liderini ve kitaplarını yücelterek yeni takipçiler kazanıyor. Takiye ile dışarıya modern, içeriye kapalı bir dünya sunuyorlar. Dışarıda çağdaş, içeride ise tamamen cemaat kurallarına bağlı bir yaşam sürdürülüyor. Unutmayın, hiçbir kitap Allah'ın kitabının önüne geçemez. Kur'an, tek ve en yüce rehberdir. Başka hiçbir eser onun yerini alamaz. Kurtuluş, bir eseri ezberlemekte değil, aklını kullanmakta ve sadece Allah'a kul olmakta. Gerçek özgürlük, sorgulayan ve düşünen bir akılda yatar.
Risale'yi kutsallaştıranlar, aklınızı ve iradenizi satın almak isteyenlerdir. Onların amacı, sizi kendi sistemlerine bağımlı kılmak. Sorgulayın, araştırın, kimsenin sizi kendi kutsal kitabıyla aldatmasına izin vermeyin. Her zaman aklınızı kullanın ve inancınızı yalnızca Allah'a dayandırın. Süleymancılar, Türkiye'nin en köklü dini cemaatlerinden biri. Özellikle gençler ve öğrenciler üzerinde kurdukları ağlarla kendilerine sadık bir nesil yetiştirmeyi hedefliyorlar. Dışarıdan bakıldığında hayır kurumu gibi görünseler de, kapalı kapılar ardında Cumhuriyete ve onun değerlerine karşı bir düşmanlık besleniyor. Cemaat, kendini tek doğru yol olarak görüp diğer grupları küçümsüyor. Çocuklara sürekli biz doğru yoldayız, diğerleri sapkın telkini veriliyor. Eğitimde sorgulama köreltiliyor, tek tip düşünce dayatılıyor. Modern bilim küçümseniyor, Cumhuriyet devrimleri ise dine darbe olarak gösteriliyor. Bu yapı, toplumsal ilerlemenin ve özgür düşüncenin önünde ciddi bir engel. Devletin bu yurtlara acilen el atması artık bir zorunluluk. Menzil, Adıyaman merkezli devasa bir Nakşibendi kolu. Gavs adını verdikleri liderleri neredeyse yarı tanrısal bir figür. İnsanlar Gavs'ı görmek, elini öpmek için akın ediyor. Şifa ve kurtuluşu ondan bekliyor. Bu, modern çağda putperestliğin en açık örneği. Menzil, sosyal ağ ve dayanışma sunar ama bedeli mutlak itaattir. Tövbe ve zikir ritüelleriyle insanlar sürekli korku ve suçluluk içinde tutulur. Allah'a doğrudan yönelmek yerine aracıya muhtaç bırakılırlar. Ekonomik güçleri devasa, hastaneler, alışveriş merkezleri, medya organları, her şey parayla. Maneviyat, kapitalist kurallarla pazarlanıyor. Gavs, ölümlü bir insan ama efsane öyle güçlü ki milyonlar ona Mehdi gözüyle bakıyor. Siyasetle iç içe, milyonlarca müridiyle oy deposu, devlet içinde kadrolaşma, ihaleler. Menzil, bir inanç grubu değil, devasa bir holding ve siyasi güç merkezidir. Gerçek kurtuluş aracıya değil, Allah'a yönelmekte. İsmail Ağa, İstanbul Çarşamba merkezli, cübbeleri ve katı kurallarıyla bilinen bir cemaat. Modern hayata, cumhuriyet değerlerine ve özellikle kadının toplumsal varlığına karşılar. Kurtuluşun sadece kendi mezheplerine sıkı sıkıya bağlı kalmakla mümkün olduğuna inanıyorlar. Giyim kuşamı dinin merkezine koymak, İslam'a yapılacak en büyük hakarettir. Kadınlar ikinci sınıf, okutulmaz, toplumsal hayattan soyutlanır. Medreselerinde sorgulama yasak, eleştirel düşünce yok, tek tip insan yetiştiriliyor. Lider kültü çok güçlü. Mahmut Usta Osmanoğlu neredeyse kutsal bir varlık olarak görülürdü. Sorgusuz itaat, manipülasyona ve suistimale açık bir yapı yaratıyor. İslam, hiçbir grubun tekeline giremez, herkesin yaşam tarzı kendine aittir. İsmail Ağa, Türkiye'nin laik ve demokratik yapısı için ciddi bir tehdittir.
Nakşibendilik, Türkiye'deki en köklü ve yaygın tarikatlardan biri. Menzil ve İsmailağa gibi büyük yapılar, kökenlerini bu tarikattan alır. Sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda toplumsal ve siyasi bir güç odağıdır. En tartışmalı inançları silsile, yani altın zincir doktrinidir. Manevi güç ve ilahi sırların, peygamberden şeyhe kesintisiz aktarıldığına inanılır. Kurtuluşun anahtarı, bu zincire dahil olmaktır. Oysa, İslam'da Allah ile kul arasında aracı yoktur. Kur'an, insanın doğrudan Allah'a yönelmesini öğütler. Silsile inancı, dini insan eliyle şekillendirilmiş bir hiyerarşiye dönüştürür. Nakşibendilik, tarih boyunca siyasetle iç içe oldu. Devlet kademelerinde kadrolaşma ve büyük ihaleler, çoğu zaman cemaat mensubiyetine göre şekillendi. Bu sistemde akıl ve sorgulama dışlanır, itaat ve teslimiyet kutsanır. Müritler, şeyhlerinin sözünü sorgusuz kabul etmeye teşvik edilir. Oysa gerçek kurtuluş, tüm aracıları reddedip doğrudan Allah'a yönelmekte yatar. Kişi, kendi aklı ve vicdanıyla Allah'a ulaşabilir. Gerçek özgürlük için zincirleri kırmak gerekir. Her insan, kendi yolunu bulma cesaretini göstermelidir. Videonun sonuna geldik. Tarikatlar bir inanç grubu değil, paralel bir sistem. Cehaleti örgütler, korkuyu pazarlar, aklı zincire vurur. Panzehir sorgulamak. Sana kutsal diye sunulan her şeyi, her lideri, her kitabı sorgula. Neden aracıya ihtiyacım var diye sor. O duvarlar işte o zaman yıkılır. Gerçek iman, başkasına değil, kendi vicdanına kulak vermekle başlar. Bu video bir uyarıydı. Şimdi sorumluluk sende. Paylaş, sustukça tarikatlar büyüyor. Karanlık en çok sessizliği sever. Gelin bu sessizliği birlikte bozalım. Hoşça kalın.